Gerçi Jungle Riven yapalım ya hadi. Let's go. Let's go baby. Jungle Riven. Ganklerde daha fazla hasar vurmak için böyle girdim.
Choose your own path.
Choose your own path. Nasıl başlayalım acaba? Fiora'yı mı ganklesek? Yasuo'yu mu? LeBlanc'la Yasuo'nun içinden geçebiliriz aslında. Blue başlayıp red alıp sonra da mid'e mi kamplasam?
A sword knows
Nasıl bir şey yapsak bilemedim. Rakip invade gelir mi? Bence bu takımla invade gelmeleri çok mantıklı değil. Bakalım. Red başlayalım. Direkt Blue'ya gidelim sonra. Sonra da gank atalım abi. Mantıklı olan o gibi. üç level gank'i çok güçlü Riven'ın çünkü.
what conflict awaits.
Yakaladık mı flash alırız. Belki kill bile alırız. Karşı Blue'ya mı gitsem acaba? Deneyelim mi öyle bir şey?
Learn from your mistakes.
Ne diyorsunuz? Abi. Fazladan çok hit aldım ya. Ne oluyor lan midde?
Burden.
Aa, mid'i keselim. Let's go. Ölmedi değil mi?
Spirit is not lost.
Niye ölmedi abi? Ignite artı red buff ya. O kadar az can Yasuo sırf kalkan devreye girdi diye ölmedi.
So long I've wandered.
Komik. Bunun da flash'ını alacağız şimdi. Abi çok şanslılar.
Learn from your mistakes.
What the fuck is going on ya? Bu bal ne? Biraz fazla şanslılar ya. Şunu alıp top'a gidebiliriz. Aynen.
Or those who were lost.
Bakayım. Vardı var mı bu arkadaş? O kadar üstüne gitmeseydin keşke de.
What conflict awaits?
Fuck. Bu ne? Aa, Fiora'da no flash. Yasuo'da no flash. Lee Sin'de no flash. Hadi hayırlısı.
My hands are stained.
Bu kadar flash aldık, bir tarafa kamplamamız lazım. Yapma onu. Abi! <laughs> Öl!
Choose your own path.
<laughs> What the fuck? Aa, Kled de kesti. Güzel. Tamam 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 tamam. Çok da problem yok.
What conflict awaits?
Öldüm. Oo Lee Sin. Okay bro. Okay bro. Güzel geldi adam. Lee Sin güçlü ya. Ama LeBlanc adama yani bu kadar snowball'u verdi. İki kere öldü. altı level'lara kadar altı level'a kadar hiçbir şey yapmamam lazım aslında benim. Niye gittim o lane'e bilmiyorum.
Burdens of the past.
Benim hatam. Tamamen benim hatam yani. Lee Sin! Hocam sal. Sal.
There is no other way. I know my purpose.
Okay, shutdown bro. Güzel.
What conflict awaits?
Shutdown bayağı iyi oldu. Gerek yok. Bakayım. Kovalar mı onu?
Choose your own path.
Öldüm. Öldüm bu sefer. Güzel. En azından double buff şeyde Kled'de kaldı. O da bir şey. Şimdi eşya bitirmediğim için ama o base'den geldi ya, eşya, eşya alıp geldi. Ben hiçbir eşyayı daha alıp gelmemiştim. O yüzden o kadar gold'u harcamadığım için o bir v biri kaybettim. Benim hatam yine. Ama sanki daha worth oldu ya.
My spirit is not lost.
Kled'in üç kill olması ve double buff olması benim ölüp benim ölmemden daha iyi. Artı ben de asist aldım çünkü. Bize göre, bizim takıma göre worth gibi duruyor. Buraya gelen yok ama bizim takımdan. Bir tek Vayne geliyor. Brand mid'e gidiyor. Böyle gitsem yanına. Aynen burada canı.
So much death
Amanan. No flash S, no X. Janna. Lee Sin onu kapatırsa ve öldürürse worth olmayacak.
mirrors its owner. Burdens of the past.
Tamam, o öldü. Lee öldü.
Choose your own path.
Yasuo öldü. Şuradaki vardı temizleyeyim. Ultim gelmek üzere. Bu sefer
Time to talk.
Ölmeye de bilirdim de. Kötü oynadım. Birazcık yorgunum abi. O yüzden harbiden kötü oynuyor olabilirim şu anda ya. Kusura bakmayın. Böyle daha alışamadım yani. Eve gireli daha bir buçuk saat olmadı. Burada ölmeden şey kesebilirdim yani. Geri çıkamadım. Bir adım ge- ileri girdim. Kuleye doğru. Ops. Ops.
What conflict awaits?
Burayı alabiliriz iki kişi. Abi ben o W'yi nasıl kaçırdım ya?
Learn from your mistakes. I cannot go. No looking back.
Yasuo geliyor şimdi. Geri çıkmamız lazım.
So long I've wandered.
Dzeko. Rahat dur oluş.
The sword mirrors its owner.
Okey. Benim, bu da benim hatam. Hatta şöyle yapalım. Biz birazcık defansif gidelim abi. Çünkü rakip takım full A D. <clears throat> Ben karabaltı yapıp sonra full tank kasacağım büyük ihtimalle. Sterak's vesaire. Problem yok.
For those who were lost.
What the? Orada duvara mı çarptı onu Vayne? Sanki açısı yeterli değil gibiydi.
My hands are stained. The time
Güzel. Ay geç bastım. Ejderi alalım bence.
burdens of the past.
Oha bayağı hızlı koşuyor lan takım.
Güzel. Ha, tertemiz.
All is death. I am awakened. A moment of clarity.
Ay! E tutmadı hasarı. Full A D mi kasmış? Thunderlord yüzünden öldüm ya. E tutar diye düşündüm orada hasarı. Yetmedi. Baitlemek istedim yani. Ulti çıkartsam bile belki. Gerçi ölmez belki o canı. Giysen üstüne bir şey daha. Hayır tamam canım, ben ona bir şey demedim.
There is no other way. Sacrifice must be
Kill de mi almayak ya? O Fiora beni keser mi?
Violence to end violence.
Keser gibi duruyor. Öldü de. Neyse.
My spirit is not lost. The time for
Çok hantal oynuyorum ya. Niye bugün böyle? Çok yavaş kombolarım falan çıkartamıyorum.
there is no other way.
Ne yapıyor Yasuo?
Choose your own path.
Garip Yasuo.
I am awakened.
Hı, bıraktı beni, okey.
My hands are stained.
Onlar botu alırlar. Biz yirmi saniye var gerçi, doğmalarını biter de oyunda. Da onların buraya gelmesi de sürer birazcık. Drop mu var? Çok az var gözüküyor ya. Umarım çok etkilemiyordur. Maçtan sonra bakalım abi. Bu her akşam her akşam bu Super Online biraz baymaya başladı beni de yani. Şu drop muhabbeti. Hayırlısı.
What conflict awaits?
Ay. LeBlanc'a ne oldu? Vayne herkesi kesiyor abi. Okey.
They cannot go unpunished. I know.
Çok güzel bir ulti attım yine var ya. Harika yani. Tam bir Levo klasiği. O ultilerim artık tarihe geçecek. <laughs> Gözüme geldi kardeşim, ne yapıyorsun? O ultiler öyle ya. Bu arkadaşımızı kim sinirlendirdi?
Learn from me. So long I've wandered.
Duvardan atlayabilirdim de ayarlayamadım zamanlamayı.
My spirit is not lost. There is no a moment of
Dominating. Lan.
How should I proceed?
Güzel drop. Drop var diyorsunuz da çok az gözüküyor bende ya.
Burdens of the past.
Bitti oyun. Bitirelim şu oyunu. Vallahi bitirelim. Hiç adamlarla uğraşasım yok. Bitirelim şu oyunu. Geçelim başka maça. G G. seksen dört puanı bu arada. Okey. Bir, bir sonraki maçı kazanırsak yine serideyiz.